Bir erkek haftalarca ya da aylarca yakınlıktan mahrum kalırsa bu sadece fiziksel değil, duygusal ve ruhsal olarak da acı vericidir ve çoğu insan bunun hakkında konuşmaz. Bu yüzden sonunda göreceğiniz bir çözüm hazırladım. Bir erkek yakınlıktan mahrum kaldığında eşine olan yakınlık duygusu solmaya başlar. Özgüveni yavaş yavaş erir. Kendini istenmeyen, görülmeyen, değersiz hissetmeye başlar. İslam'da yakınlık bir lüks değildir. Bir ritüel, bir merhamet şekli ve fitneden koruyan bir kalkan gibidir. Haftalar ayları bulduğunda her şeyi sorgulamaya başlar. Bir hata mı yaptım? Yeterli değil miyim? Beni hala istiyor mu? Bunu söylemeyebilir ama aradaki mesafe büyür. Bir gün sana ulaşmayı bile bırakabilir. Bunu istemediği için değil, reddedilmek onu denemekten vazgeçirmeye alıştırdığı için. Buna izin verme.